Herkese iyi bayramlar. Şöyle bir çekelim. Şöyle tüfeklerimizi. Sonra bu tarafı çekelim. Şöyle tüfeklerimizi çekelim. Şöyle kuşlarımızı da çekelim güzel yine. Benim şampiyon bu. Bu da kızı. Buna bunu eş yaptık. Güzel yavrular aldık. Bir tanesi bu. Yavrunun. Bir tanesi bu. Sonra şuna. Bir tanesi bu. Ve bir tanesi de bu. Bunlar bunun yavrusu arkadaşlar. Sonracığıma şu kuşumuzun ve şu kuşumuzun yavrusu bu. Bundan bir yavru aldık. Sonra şu kuşumuz. Şu kuşumuza eş bulmuştuk. Aldığımız yavru bu. Sonra bu ikisi. Bunlar orijinal şu an. Bu ikisi. Gördüğünüz gibi bu kuşun ağzının kenarında şey çıkmıştı. Dış çiçek. Onu tedavi ettik, iyileştik, hiçbir şey kalmadı. Bunların yavrusu da bu. Ondan sonra başka şu kelebek kuşumuzu şöyle çıkartalım. Bunu bir tane alayla vurduk. Siyah beyaz ala. Böyle bir Arap verdi. Ve böyle bir tane bundan verdi. Çift tepe. Arap da çift tepe. Böyle. Annesini gönderdim. Erkeği bende hala. Ondan sonra bir Sivas aldık. Bu da damızlık uçmuyor. Uçuyor da zorlatıyor beni. Uçmamak için elinden geleni yapıyor. Ben de uçurmak için elimden geleni yapıyorum.
Yeni eşlediğim çakmaklım. Bunlar benim en iyi iki takımım. Bir takımım yani. Bir dişim bir erkek. Yavrular. Yavrulardan şüpheliyim tabi. Şöyle güzel bir duman. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane de böyle bembeyaz kuyruklu böyle değişik bir kuş verdi. Bundan şüpheleniyorum şundan. <laughs> Büyük ihtimal bu ona bindi, bu çıktı. Yoksa böyle bir şey olabilir mi ya? Bilemiyorum, olabilir de. Sonra bu kuşumuzda bir tane erkek almışım daha önce. Erkeği aynı bunun gibiydi bu dişimize. İçeride çatır çatır oynuyordu o kuş. O kuşu kaçırdık buradan. Şunu aldım. Ön tepe gibi. Sonra şu kuşu aldık. Sonra şu kuşu aldık. 3 tane yavru aldık. Erkeği kaçtı. Bunlardan ümitliyiz inşallah. Güzel kuşlar çıkacak herhalde. Yavaş yavaş uçuruyorum ama. Onlar bizim şampiyonun kardeşleri. Biri burada. Yok, bu onun kardeşi değil. Şu kardeşi. Bu şampiyonun kardeşi. Bir tanesi de bu arka tepe. Bununla bu eşti. Bunun yavruları iyi çıkmadığı için bununla bunu eş attım. Bir tane yavru alacağız inşallah. Kızım yumurtaları altına alsana. Al yumurtayı altına. He? Öyle yat, dışarıda yatma. Bunlar benim emektarım. Benim çakmaklı Hasan'ım. Bu da yanında çizgili kalemini görüyorsunuz. Güzel bir kuşum. Bunu verdim bir yere, geri geldi bu. Bunu da uzaktan saldım, geri geldi. Bunlar da güzel. Bunlar yumurtlamıyorlar ama sıkıntı. Şu kör. Şu arka tepe. Bunlar eş. Bunlardan kazayla bir tane yavru çıktı gördüğünüz gibi. Bunlardan yavru almıyordum. Bir tane yavru denk geldi. Yakaladığımız bir tane Arap. Tek gözü kör. Bildiğiniz Arap. Bu da benim Hasan'ın yavrusu vardı bir tane. Dumanlı nerede o? İşte şu. Şuna eş attım. Şununla Arap eş. Bir tane Arap yavru aldım. İçeride göreceksiniz şu. Onu da deneyeceğiz, bakacağız. İyi yavrular verecek mi diye. Şu benim şununla şunun yavrusu yanık vermişti ilk yavruya. Görüyor musunuz? Yanık yavru. Bunu büyüttüm ben. Bu yavruların en büyüğü ama gelin görün ki kuşta sıkıntı. Yanık olduğu için kuş bak. Bak şimdi. Bodazlama yeri. Belki bu gençlik tüyünü atarsa düzelir diye ümit ediyorum. Uçmuyor yani anlayacağınız o. Sonra pazardan aldım kuş.
Sırf renginden dolayı. Görüyor musunuz şu kuşun rengini? Bunu cik cik aldım. Daha yemeği yeni vuruyordum. Pazarda çok hoşuma gitmişti bu kuş. Renginden dolayı rengi açıldı biraz. Erkek bu. Sabunilerden gelmeymiş. Kendi damızlık kuşlarını ama bir türlü sökemedim bunu, ayrı bir konu. Kuşların çoğu geç sökülüyor benim buradakinden. Söküldüğümden çok güzel oluyorlar. Ama bayağı bir geç söküyorlar. Şu kuşum 2 senede söküldü desem kimse inanmaz bana herhalde. Hatta bunu en son birine hediye verdim. Şu kuşu. 2 sene sonra çatır çatır oynamaya başladı bu kuş. Hatta zor indiriyordum buraya. Şu bir senede söküldü. Bu da bir yerden geldi bana hediye. İkisi çok güzel oynadığı için ikisini birbirine vurdum. Yavrular da böyle değişik iki tane yavrumuz var. Böyle. Şu da bizim Arap'ın yavrusu. Bu da güzel uçuyor. Böyle kuşları azalttım arkadaşlar. Bir 15 tane falan çıktı kümesimden. Gençleştirdik kümesi birazcık. Yavruları böyle temkinli alıyoruz artık. Hep yavru almıyoruz. Kuşlarım güzel. Genelde Van kuşu, Van Mardini. Bir ara kırdım bunları. Buraya indirmek için. Şimdi iniyorlar, sıkıntı yok. Bunlar orijinal Mardin. Bir çift. Orijinal Mardin. Şu Sivas'ta olduğum için gittim Sivas kuşu aldım bir tane. Ama pek randıman alamadım. Bu da benim şunun yavrusu. Annesi de aynı böyleydi, birine verdim. Ben de daha bunu sökemedim. Bu da bir iki takla atıyor ama zor uçuruyor. Attığını gördüm. Ondan sonra bu çift. Şunlar benim yaşlılar. Öyle yumurta kızdırıyorlar ama yumurta yok tabi. Bir de benim şunun yavrusu işte bunun. Şurada. Bunu da sökemedim hala. İşte bir tane Arap yavru aldık. Bu yakalama kör. Kuş kör atmışlar galiba, benim balkona geldi. Ben tatildeyken gelmişti bu. Ondan sonracığıma ayak açıyor. Güzel bir kuşa benziyor ama hiç taklamak attığını görmedim. Ama bir tane yavru almak istedim. Aynı babası gibi olsun diye bir tane aldım. Altlarında hep sahte yumurta var arkadaşlar bunlar. Ondan sonracığıma işte bu ikisi orijinal Van. Onların yavrusu şu orijinal Van. Geri kalan şunlar Van Mardini. Bunlar. Bunlardan Van Mardin'in yavruları bunlar. Bakın. Van Mardin olduğu için aradan Mardin gibi renk de atabiliyor. Böyle güzel renkleri var. Şu. Şu.
Kanat uçları böyle siyah. Bunlar. Bu. Bu. Bunlar hep Van Mardini. Bu. Bu. Bu benim en güzel kuşumdur. Bu. Ondan sonra şu en güzel kuşum. Bunlar hep Van Mardini arkadaşlar. Şu beyaz olanlar bakın bunlar. Bu. Bu da benim en iyi kuşumdur. Van Mardini bunlar. Bu da öyle. Bu. Bu rengi de çok güzel atıyor. Değişik bir renk. Görüyor musunuz? Çok güzel rengi var. Şunlardan şu kuşumu bir tane siyah beyaz, bir tane ala aldım. Bildiğiniz siyah beyaz ala. Buna eş attım. Dur. Dur oğlum. Şuna eş attım. Nasıl kaçıyor? Şuna eş attım. Ön tepeydi. Siyah beyaz bir alamız vardı. Buna eş attım. Bunu attı arkadaşlar. Bakın. Bunun siyah beyaz olduğunu düşün. Kuyrukları, kuyruğu, kanatları beyaz. Geri kalan her tarafı siyahtı. Altı beyazdı. Göğüs kısmı. Böyle bir ala attı. Yavrunun biri buydu. Biri bu. Gel bakalım şuraya. Biri bu. Yani Van Mardini ala. Bu babaları, bu ikisi de onun yavrusu. Böyle. Bir tane de çikolata renkli atmıştı. Şunun çikolata renklisini düşünün ha. O öldü. Genç kuş hastalığı. Yumurtlarken öldü. Böyle. Şunlara hala şaşkınım yani. Sanki şuna bir alabilmiş gibi ha. Şu renge bakar mısınız? Böyle bir şey yok ya. Kuyruk bembeyaz. Bakar mısınız? Kuyruk bembeyaz. Kanatların uçları sazlı mazlı beyaz. Şuraya bakar mısınız? Değişik bir şey. Bu sanki dersin şuradaki şey binmiş bu ya. Dişiye sanki. Belli de olmaz. Bunu pek bilmediğim için, bu hediye geldiği için bu çakmaklı. Hani bunun arkasını önünü bilmiyorum. Sabuni biliyorum ama. Bu arada şunun babası, şu bizim Hasan'ın babası. Şunun babası aynı bunun gibiydi. Bunun altından, bunun kardeşine süt beyaz yavru alıyorum. Tam 3 kere süt beyaz yavru aldım şundan. Şunun babasından. Üçünü de kaçırdım. Yani süt beyazı Mardinimiz olmadı hiçbir zaman. Her zaman kaçırdık. 3 kere, üçünü de kaçırdım. Gitti yani, gelmedi de. Böyle güzel bir kümesimiz var. Kümesi böyle. Bildiği gördüğünüz gibi çıtalı şeyli böyle. Bunlardan yaptım. Buralarına da strafor bantladım. Strafor iyi olur çünkü arkadaşlar.
Böyle çok güzel bir kümesimiz oldu. Burayı bildiğiniz hortumla yıkıyorum. Çok güzel oluyor. Altta ızgara yerde gazete var. Gazeteyi toparlıyorum. Hortumu tıtır tıtır bir tutuyorsunuz abi fırçayla. Tertemiz oluyor. Şöyle bir sinekliğimiz var. Gerçi bilen bilir. Pek video atmıyordum bayağıdan beri. Böyle bir sinekliğimiz. Şurada bir havalandırmamız var. Delikte. Onun harici sadece burası açık böyle komple. Balkonumuzun bir köşesinde bu. Binamız bu arada 8 katlı. Biz 3. kattayız. Bina bayağı yüksek, 8 kat falan. Alanımız böyle. Önümüz biraz boş. Pistimiz de şöyle pist yaptırdım. Burası daha küçüktü. Şimdi daha büyük bir pist oldu. Alanımız da böyle. Burası bir üçgen olduğu için bakın böyle döndüğünüz zaman böyle bir üçgen oluyor burası. O yüzden burada biraz kuş sökmek biraz zor oluyor. Böyle Safir'in hemen hemen 3-5 sokak arkasındayız arkadaşlar. Böyle güzel bir yer. Bu şekilde. Yerimiz de böyle güzel. Keyifleri yerinde. Allah'a şükür. Doğrudan bir hastalığımız yok. Birçok hastalıkta uzmanlaştık tabii. Onun harici her şeyi tedavi edebiliyoruz. Dediğim gibi şu kuşum da dış çiçek çıkmıştı ağzın kenarında. Bakın. Görüyor musun? İlacın tüylerde sarı rengi kalmış sadece. Onu iyileştirdim. Bir tane daha kuşum var. Onda da çıkmıştı. Nerede o? Şunda. Bakın bu tamamen iyileşmiş. Hiçbir şey yok. Görüyor musun? Bunun da ağzının kenarına çıkmıştı. Bunu da iyileştirdik. Gözlem çok önemli arkadaşlar. Kuşa baktığınızda hasta mı değil mi? Bir problemi var mı yok mu? Direkt anlıyorsunuz zaten. Gözlem çok önemli. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Böyle bu giriş yerimi biliyorsunuz zaten. Otomatik giriş yerim. Çıkamazlar kuşlar. Ama girebilirler. Ben uçuruyorum. Genelde ben varken geliyorlar ama bazen uçuruyorum. Sabahları falan işe giderken kendim gidiyorum. Onlar otomatik giriyor. Bunları alıştırıyorum yavruluktan. Hemen hemen hepsi burada giriyor. Girmeyen kuşum yok neredeyse. Yerimiz böyle. Hemen hemen hepsini de uçuruyorum. Şu siyah kör hariç Arap. Onun harici burada hemen hemen hepsi uçuyor. Bütün yavrularda başladık. Şu iki yavru hariç. Bir de şuradaki beyaz bir küçük bir yavru var. O hariç. Bir de bizim Arap yavrumuz hariç. Buradakilerin hemen hemen hepsi uçuyor. Bir tek Arap'ımız, bir de şu yanık uyan kuşumuz. Onun da keyfi yerinde ama işte yanık büyüdüğü için Kuş. Belki diyorum gençlik tüyünü atarsa düzelir diye bakın. Zangır zangır ötüyor. Erkek. Herkesi kovalıyor bakın. Ama uçmaya geldiği zaman bakalım. Hatta göstereyim. Görüyor musunuz? Bu kuş buradan aşağı düşerse kedilere yem olur. Kendi de bildiği için akıllı kuş buradan dışarı çıkmıyor. O ve Arap. Arap da öyle. Daha şu taşa bir kere bile konmadı. Bu da. Anca bir iki tane şeye çıkıyorlar şuraya. Bu kadar. Bu seviyede. Arap çıkıyor tabii üste kadar aşağıda ama dışarı çıkmıyor. Biliyor dışarı çıkacağı zaman başına gelecekleri. O da biliyor. O yüzden hiçbir zaman çıkmıyorlar. Kümesi yıkasam dahi buradalar çıkmazlar. Böyle arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Böyle lambamız da var altta. Şeyimiz buradan kışın açıyoruz. Şu an pek açmıyorum. Sineklik var zaten biliyorsunuz. Sinekliğimiz de böyle o. Olay bu. Buraya oturun buradan seyredin. Biliyoruz. Bu şey. Geri kalanı bu kadar yerde balkon. Görüşürüz herkese. İyi bayramlar tekrardan.